Boyama ruhu iyileştirir. Bazen masada polyester boyanır ve Nebahat Hoca'nın son dokunuşuyla efsane olur. Bazen de bu masada ahşap boyanır. Ahşaba dokunursun, sanki doğaya dokunmuş gibi. Kimi zaman evinin eksiğini tamamlarsın. Aslında ruhunu onarırsın. Bir bakmışsın yılbaşı gelmiş ve hediyeliklerini boyuyorsun. Yaz geliyordur, evini hazırlıyorsundur yaza. Aslında hepsi biraz bahane. Biraz renk, biraz sohbet, bolca keyif.
Sizi çok özledim. Burayı çok özledim. Burası bana çok iyi geliyor Tuğba Hanım.
Nebahat'le beraber çalışmayı çok ama çok seviyorum.
Hiçbirimiz birbirimizden ayrı değiliz. Burada hepimiz MyDafni'yiz. Böylelikle bir hafta boyunca MyDafni'de boyama atölyesinde neler gerçekleşti sizlerle paylaşmış olduk. Aklınıza takılan başka sorularda yine DM'den sizlere yanıtlamaktan büyük mutluluk duyarım. Görüşmek üzere diyorum şimdilik boyama atölyesiyle alakalı.